Ay. Ay. Oh, bakalım. Acaba arkadaşım evde. Nasıl ya? Bana haber vermeden taşınmışlar. Ama ya yalnız kaldım o zaman. Neyse. Yeni biri gelirse iyi olur. Umarım yeni biri gelirse iyi biridir. Merhaba. Aa, merhaba. Evet, teşekkür ederim. Bunu alalım. Hey, ben satılım. Birileri taşınıyor. Ay inşallah güzel biridir. Neyse. Eve gideyim de yarın belki iyi birileri gelir. Öbür gün. Ah, nyam nyam. Ay iyi biri gelmiştir inşallah. Hadi be, hadi. Ay giremedim. Haha. Aha biri. Biri var. Oh. Ay hava soğukmuş ya. Keşke o güzel ayı postundan yapılan ceketimi alaydım. Aa, bari sorayım. Merhaba. Oo, merhaba. Kimsiniz acaba? Ben sizin yeni komşunuz falan. Yani siz bizim yeni komşumuzsunuz. Siz de bizim yeni komşumuzsunuz. Ne dediğini hiçbir şey anlamadım. Liseye mi gidiyorsun? Oy. Ne lisesi be? Liseyi daha geçen sene bitirdim. Üniversiteye gidiyorum. Her neyse, ne istiyorsun seni küçük? Arkadaş. Ne arkadaşı be? Ay ne diyorsun sen? Oy. Sen de konuşa konuşa. Ben de fakirleşeceğim. Ne? Ne diyorsun ya? Asıl sen ne diyorsun küçük? Ay of. Ay tansiyonum düşecek şimdi. Ay aç şu kapıyı. Hayatım kafamda sığmıyor ki. Ay sığmıyorum. Ay. Yardım alayım ya. Hayır sakın o pis ellerinle bana dokunma. Ben kendimle girebilirim. Hah gördün mü, senin küçük ellerine gerek kalmadı. Hoşça kal. Allah'ım ya Rabbim ya. Nasıl bir şeye düştüysek artık. Her neyse. Of, biri vardır bence evde. Söylemiyor. Şımarık. Zenginlere de geldik. Küçük dostum. Ay Allah. Aa, merhaba. Sen niye benim karımı rahatsız ediyorsun? Sen benim başıma bela mısın? Siz bizim başımıza belasınız. Neyse. Hoşça kalın. Gire, kaç. Benden kaçma. Ya ne vuruyorsun ya amca? Hadi ne? Of ben daha 40'ıma yeni bastım.
Öf. Sen gidersen ben giderim. Of. Var ya bunları rahatsız ettiysem umarım giderler. Başka yeni bir düzgün biri gelsin. Bu ne ya? Ay. Zengin kız olsun yeter. Kız olsun, bir tane çocuk olsun benim için yeter. Bebe olsa bile olur. Neyse. Öbür gün yine. Ay ay. Ah. Hey hey. Of, of ya, arkadaş yoktu değil mi ya? Neye geri dönseydim keşke. Yine satıldı. Yes, inşallah çok güzel birileri gelir. Yine merhaba. Merhabalar. Aa, yine merhaba. Yine biri satın aldı. Nasıl biri olduğunu biliyor musunuz? Biliyorum ama sürpriz olsun çocuk dostum. Sen satılık ol. Şaka şaka, ver şunu. Ay, ama dikkat et ha. Mıncık manyağı yapmasınlar seni. Bay bay. Çünkü beni çok kötü yaptılar. Mıncık manyağı mı? Peki. Her neyse. Ay, hemen yarın olsun. Ha, bu arada şimdi geliyorlar. Onu söyleyeyim. Ay, mıncık manyağı umarım yapmazlar beni. Her neyse biraz bekleyeyim. O sıra garajda bir şeyler yaparım. Ay hadi biraz hızlı ol be. Ay. Ay Necmi. Ay Hatice dur Hatice. Öf. Ay Allah. Ay, İnşallah girer geçen gün gibi rockçılar yoktur. Yok dedi ya, yok dedi ya. Her neyse. Ah, yeni birileri geldi. Aa, o. Ay çok tatlı. Ay yine mıncık manyağı yapacak. Çocuğum kızım kaç sen bence. Ay canım. Ay dur Allah. Kaçayım bari. Aa. Ay benden korkma ya, yemeyeceğim seni. Ay Hatice ay. Torunlarını sık, torunlarını. Bugün gelecekler. Ama bu ne, ben bunu sıkacağım. Çok tatlı. Ay. Aa teyze tamam ya, sık sık. Sık Allah'ını seversen sık. Bırak beni gideyim. Oy boncuk oy oy oy. Allah seni o tipini yerim. Oy. Ay teyze yeter teyze, canım acıyor. Aa, ben canımı acıtıyormuşum seni. Oh. Hatice ya. Oğlum komşu bize kızacak. Hadi gel. Hadi gel. Mis gibi yine. Oh. Zengin kokusu. Ay. Bana bir de öyle deme.
Ay, ay yanaklarım her yerim. Söylemiştim. Ah, uy. Bunlar da gitsin. Bu ne ya? Bir arkadaş istedik. Çok mu istedik? Ben yine garajda resim yapmak istiyorum. Tabii önce normal gireyim. Öbür sabah. Ah. Bu sefer dışarı çıkmayacağım. Hı? Birileri geliyor yine galiba ya da yine gidiyorlar. Ay. Oğlum ev lanetli mi? Niye habire gidiyorlar? Ay ben lanetliyim o zaman. Ya bir çıkamadım. Oldu. He. Ay. Merhaba. Oo, merhaba. Ay, senin yaşlı ağladı gitti. Ha, sen satılıksın. Yeni birileri geliyor. Ha. Bunda çocuk var mı? Var mı? Var var. Çok iyi bir çocuk. Umarım öyledir. Yani. Seni sadece evine davet ettim. Onun önden söyleyeyim. Belki dışarıda çıkar. Eskiden çıkıyormuş. Ay, nasıl yani? Umarım düşündüğüm değildir. Ne düşünüyorsun ki? Oyun bağımlısı. Bilmiyorum. Arada sırada işte oynuyor. Arada sırada dediğim her zaman. He. Olabilir ama dışarıda çıkar. Yeni biri gördüm çıkıyormuş. Aa bak geliyorlar. Wow. Pipi pipi pipi. Hadi ya. Ah düştü. Düştü. Hayır. Hayır. Pipi pipi. Ah, oğlum yeni eve geldik bak. Aa merhabalar. Aa merhaba. Adınız nedir acaba? Benim oğlumla biraz oynayın. Çok bilgisayar oynuyor. Bu benim sinirimi bozuyor. Aa bunu eve taşıyabilir misiniz? Aa tabii. Dikkat et. Kapı kilitli. Tamam. Nereye koymamı istersiniz? Oy, habire yıkılıyoruz. Pi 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 pi. En üstte. İkinci kata. Tamam koyup geliyorum o zaman. Ay. Oğlum bak arkadaş var. O telefonu bıraksana, evde her zaman oynarsın. Ya anne dur ya. Çok iyi gidiyorum. Pi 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 pi. Her neyse <laughs> bunu çekelim. Satılık değil burası. Oğlum bırak dedim sana. Anne ya bırak. Senin kulağını çekerim. Anne benim kulağım yok. Her neyse. Bak bak. O telefonu parçalarım. Oğlum Game Boy'unu falan aldı. Evde oynarsın sonra. Aa, aldık mı? O geliyorum o zaman. Hayır şu an değil. Bak arkadaş var. Ama he, onu eve davet edeyim. Benimle birlikte Warcraft oynasın. Oğlum saklambaç falan oynayın. Saklambaç mı? He, Roblox'taki mi? Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum seninle içeride konuşabilir miyiz?
Tamam. Sonra gel eve Fortnite oynarız ha. Allah'ım ya. Kıza neler öğreteceksin. Hadi hadi. Gir şuraya. Öf tamam. Ay nereye düştüm ben ya? Öf. Burayı almayı düşünüyordum ben. Niye almadınız? Keşke alsaydınız. Yani bunlar giderse herhalde hemen önce ben alırım. Neyse. Umarım annesi ikna eder. Senin sıkılman beni üzüyor. Her neyse hoşça kal. Bu arada benim kızım var. Gelirse oynarsınız. Yuppi. Ay, ay şunu bekliyorum. Hala gelmedi. Oh my gosh. Oyun oynuyor. Of ya. Şşt, kız. Adın neydi? Limon. Hey gel gel. İçeride bir şeyler yapacağız. Ay üf, tamam. Telefonum burada. Kalsın, annem onu kırdı. Ay, bu da zengin çıkmaz umarım. Tam yarım saat sonra. Ay. Çok fazla radyasyon. Bir daha gel he. Bu sefer de Roblox oynarız. He. Telefonunu getir ama. Ay. O çocuk nasıl oynuyor? Çok fazla ışık var. Ay nefret ettim. İyi ki Fortnite oynamıyormuşum. Ay. O neydi öyle Warcraft. Uf. Uyuyamayacağım şimdi. Neyse artık gireyim. Öbür gün. Ay. Uf, telefonum yok, ne diyeceğim ha? Yine mi satılık? Ay inşallah o adam da gelir ya. Adam gelsin. Çocuğu falan var onun. Limon. Of, efendim anne. Kızım üşüyeceksin. Ay. Ay. Şunu kapayalım bir. Ay. Kızım üşüyeceksin, üstüne bir şeyler falan giyseydin. Anne ya. Nisan ayındayız. Nasıl üşüyeyim? Kızım burası İstanbul'da. Marmaris'e gitmedik. Unutma. Kıçın donar kıçın. Bu arada bunu neden söyledim bilmiyorum. He he. Bu yüzden kızım giy üstünü giy. Anne ben iyiyim. Kırkım var benim. Of, tamam. Ha, kızım bu arada yana o adamlar taşınıyor. Senin sevdiğin vardı ya hani Gamer'dan sonra taşınırım dedi ya. Anne sen bizi mi dinliyordun? Dedikodu time yani. Ah. Ay iyi bari. Onun kızı var. Kızıyla oynarız. Ah bak geliyor. Ben de ay aşağı ineceğim dedim, aşağı indim. Aşağı ineceğim ha. Ay ben de şu soğanı bir buzdolabına. Şu soğanları işte bir şey yapayım geliyorum ya. Soğanları ne yapacağım ki? Yiyeceğiz tabii ki. Ay neyse. Kızım bak burada arkadaşın.
Bakayım. Aa merhaba. Adın Limon'muş galiba. Siz oynayın. Biz hemen geleceğiz. Aa merhabalar. Senin annen nerede? Soğanları bir şey yapacakmış. Aa. Ben de öyle söyledim. He, neyse hayatım gel. Şu evi biraz süpürelim. Pismiş. Evet, gamer havası. Hehe. Ne yapmaktan hoşlanırsın? Yani ben de biraz büyüksün sen galiba. Evet, ben üniversitedeyim. Ben de. Ben geçen sene lisedeydim. Senin o zaman boyun uzun. Evet, bence de. Her neyse. Hadi gel bir şeyler yapalım. Ne yapalım? Ne yapabiliriz ki? Burada ebelemece, saklambaç oynayabiliriz. Büyümemize rağmen hala bunları oynayabiliriz yani. Değil mi? Oyun her yaş içindir. Haklısın aslında. Hadi gel. Kim ebe olsun? Sen ol bence. Senin hızlısın zaten. <laughs> Tamam. Ben sayıyorum. Aa, bir dakika. Annem bizi çağırıyor. İçeride kurabiyemiz vardı. Gel, seni içeri davet ediyorum. Tamam. Bir saat sonra. Umarım siz de taşınmazsınız. Yani biz bir sene sonra falan herhalde. Hayır, taşınırsanız biz de geliriz. Benim babam çünkü yani bu evi pek sevmemiş ama şimdilik burada kalacakmışız. Camı güzelmiş, içi biraz genişmiş. O yüzden. Bir de annem çok ısrar etti. Ay evet. Neyse yarın buluşuruz. Evet, yarın buluşuruz. Çak o zaman. Hoşça kal. Bu sefer benim evime gel annem. Senin annenle konuştu telefonlu. Telefon nereden bildi? Ne bileyim işte. <laughs> Annem. Neyse görüşürüz. Bye bye. Kapı da habire kapanıyor ya. Baba ben geldim. Ay. Ben de geleyim. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu aslında Zeyno Can hesabını atacaktım ama atamadım. Orayı da takip edin, aşağıya linki koyarım. İlk videomdu. Yani bu hesabın ilk videosu. Ben tecrübeliyim. Neyse arkadaşlar, bu videomuzu umarım beğenirsiniz. Abone olmayı ve kanalı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Whee! Oğlum kestik, ne yapıyor? He, kestik mi? Neyse tamam, bay bay.